Mutlu bayramlar.
İpin, baksana biz çıktık.
Hı? Çekil, bakmak istiyorum, bakacağım. Hı, hı, hı.
Hı? Heh, işte oldu.
Oo, çok hızlıymış.
Tabii ki. Bu internet nesli. Artık beklemen gerekmiyor.
Sen çok yavaşsın Atok.
Evet, evet, evet.
Baba?
Badrol?
Ne var? Şu anda çalışıyorum.
Atok konuşmak istiyor.
Hey! Ne zaman eve geliyorsun sen bakayım?
Henüz bilmiyorum baba. Şu anda çok işim var.
Meşgulmüş. Ramazan bayramı oldu. Sakın gelmeyeceğini söyleme.
Bakarız. Şu anda önemli bir işim var. Kapatmak zorundayım.
Ha?
Bu kadar mı?
Ha? İpin, şşş.
Hey Badrol! Görüntülü konuşma pahalı değil mi? Söylesene.
İşte internetin güzelliği de bu Atok. Uzun süre kullanman fark etmiyor. Fiyatı sabit, çok ucuz.
Oo, şükürler olsun. Hah, o zaman babanı yine ara.
Başka zaman Atok. Şu anda işi varmış.
Ay, ne güzel. İpin dur.
Ha? Yemek mi yapıyorsun Atok? Daha önce hiç yapmazdın.
Evet, tabii ki. Torunum Ramazan bayramını bu yıl benimle kutluyor.
İyi de bunlar ne olacak Tok?
Ha?
Selamun aleyküm. Baba!
Aleyküm selam. Hı? Taşul oğlum nihayet geldin.
Şuna bakın. Ne hüzünlü değil mi?
Hı? O kadar yetmez. Ha?
Ha? Ha?
Ha, iyi ki buradasın Mail.
<laughs> Ne diyebilirim? Ben zaten kurtarıcıyım. Ama iki tanesi 3 lira.
Ne? Ne? Niye bu kadar pahalı? <laughs>
<laughs>
Badrol, bana yardım eder misin?
Tabii büyük baba.
Atok, Atok, biz geldik.
Geliyorum çocuklar.
Bekle Tok.
Oo, ne çok insan var.
Aa, önden buyur.
Hadi girin, girin.
Her şey çok güzel.
İyi, yiyin.
Güzel değil mi?
Herkes bir arada. Ne kadar güzel.
Çok güzel.
Çok mutluyuz.
Evet, ondan biraz da bana ver.
Yavaş Ehsan.
Ben bir tane daha yiyeceğim.
Kutuda dolu çikolata. Hangisi benim acaba? <laughs>
Herkes yesin. Herkes kendisi alsın.
İpin, Atok çok mutlu görünüyor.
Evet, evet, evet. Daha önce hiç böyle değildi.
Ha, kim harçlık istiyor? Hadi sıraya girin bakalım.
Önce ben, önce ben Tok.
Para mı? Bizi istemeden para mı veriyor?
Bırak versin. Vermek iyidir.
Aferin.
İyi bayramlar Atok.
Sana da aferin. Hadi git dondurma al.
Hadi kendimize bir şeyler alalım.
Tamam, hadi gidelim.
İpin, siz de gördünüz mü?
Susantı, neyin var senin?
Yok bir şey.
Bize anlatabilirsin. Hiç mutlu görünmüyorsun.
Ben iyiyim. Ben sadece büyük babamı çok özlüyorum.
Çocuklar, vermediğim kimse kaldı mı? Senin neyin var?
Tok, Susantı'nın morali çok bozuk.
Ama neden bahsettiğini anlamıyoruz.
Anlamıyor musunuz? Atok, çok üzgünüm. Büyük babam bu bayram yanımda yok.
Oo. Ha.
Ne yapacak acaba Upin?
Ha?
Susantı büyük babasını özlemiş.
Hmm.
Susantı, buraya gel.
Geliyorum. Ha? Ha? Büyük baba, büyük anne, hepinize iyi bayramlar dilerim.
Susantı, nasılsın? Orada keyfin yerinde mi? Şu anda neredesin?
Çok iyiyim büyük baba, merak etme. Burada keyfim yerinde. Hepinizi çok ama çok özledim.
Arkadaşlarımın yanındayım. Teşekkür ederim. Biliyor musunuz? Bugüne kadar yaşadığım en iyi bayram bu bayram. Büyük baba, bunlar da benim arkadaşlarım. İşte bu Upin, bu da İpin.
Bayramlarda bütün aileler birlikte olmalılar. Herkese iyi bayramlar. Merhaba, ben Upin ve bu da kardeşim İpin.
Evet. Ben Upi'nin kardeşi İpin.
Aa, ne diyeceğini unuttun mu?
Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.